Evet arkadaşlar, bugün bir sürü video çektik. Niye olduğunu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Bu arkadaş şimdi bana bot diyenlerle mi yoksa benim tarafımda olanlarla mı bu vs attım? Abi diyor bir de. Bence bu bizim taraftan ya. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Ben hep unutuyorum. Bu da hareket çekiyor bak. Pusmak yoktur bize. Dur abi, şurada bir şarj oluyor. Vay kardeşim benim be. Oğlum sen bu kadar niye oynamıyorsun ya? Takipçimle vs attığım videosu olsun bu. Vay bak güzel vurdu. Bu da böyle hareket şöyle yapıyor. Şöyle hareket yapmayı seviyormuş. Dur lan, ben birazcık bozmuş gibi oldum. Nerede lan?
Oğlum çocuk da küçücük bir şeydir lan. Çocuk mu da onu bile bilmiyorum da. Benim 10 yaşında olduğumu bilmiyorum. Belki de çocuk benden büyük. Ama sesim böyle birazcık kalan gibi şey olduğu için oradan da dışarıda çok büyük fırtına var ya. Bir yandan da ondan korkuyorum böyle çatı falan uçacak diye. Var bak ben burada şöyle giderken o çocuk da şöyle hareketini çekip vuracak böyle. Oğlum bak beni biraz zor vurursun sen. Can dolduracağım biraz. Aa, oraya mı pusmuş lan? Aga be. Anasını. Geldi bak. Karşım. Direkt orada öldürecektim de işte öldürmedim. Pusuyor ya diyecek sonra. Şöyle biraz karşıdan çıkıp almam ya şimdi. İlla sadece bu olacak değil yani. Biraz da şöyle sağ sol. Böyle değil ya. Biraz da şöyle. Hanıma bak lan. Kaskımın canı yok. Yeleğim bitmiş. Özür dilerim ama bunu almayacağım ya. Hile olmasın sonra. Ya da öleyim böyle her şeyi fullensin bir anda. Ama o kadar şeyi aldık ya. Bombamız var. Nerede lan o herif? Bak güzel vurdu. Bunu beğendim, güzel vurdu. Kankam şimdi olmaz da. Az bir can doldurayım hemen oynayacağım bak söz. Tamam. Sağ ol.
Ya var ya. Tekrardan başlıyoruz. Bak oğlum, bu çocuk böyle böyle çok iyi sıkıyor lan. Bunun özel hareketi bu. Şöyle. Bir de şöyle, bir şöyle. Yani bunun özel hareketi bu. Ben bu hareketi çözdüm. Bak yine aynısını yaptım. Ben de o zaman bunu yaparım. Aa, yanından geçti. Lan canı bir. Aga be, neyse 15-3 en azından kaskım yeleğim falan da yenilendi. Bir şey diyeyim mi? Bence kaskım ve yeleğimden öldüm ha. Olmadıkları için. Ben dümdüz oynuyorum. Hüseyin bırak şimdi. Güzel. Kanka bize almak diye bir şey yok. Aa var ya canı bir ha. Bu sefer özel hareketini yapmadı niyeyse. Çünkü tam iş her değildi. Adam uzaktayken yani böyle diyelim adam şurada ve o zaman şöyle şöyle falan yapıyor. Yani fazla öyle şey hala hala yakınımdayken falan değil yani. Özür dilerim bu arada, benim hekeleme hastalığım var da. O yüzden böyle yavaş sakin konuşmaya çalışıyorum. Ellerine sağlık kardeşim. Az bir can doldurayım, oynayacağım adamın üstüne. Tamam. Bir daha can doldurayım. Tamam. Nerede? Hiçbir şey yazmamış biraz batırken. Ay Allah. Bak böyle, bak ben size şurada dedim, ben bu çocuğun hareketlerini biliyorum. Böyle uzaktayken şöyle şöyle yapıyor.
Nerede lan? Aa, güzel oldu bak. O herif de tokatlardı. O da tokatlardı. Neyse. Mete Eren de tokatlardı bunu. Ama fazla fark atamaz. Neyse, boş yaptık. Ve yani hadi lan şu sayıyı da alayım. Lan var ya. Ellerine sağlık. Arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın ben.